Sizlerin karşısına geçebilmek için günleri iple çekiyorum sevgili Top 5 izleyicilerim. Eminim sizler de beni çok özlediniz. Çünkü ben sizleri çok ama çok özlüyorum. Bu hafta da harika starlar var listemizde. Merak ediyorsunuz değil mi starlarımızı? O zaman hemen Top 5'i başlatıyoruz. Zarema sevenlerinin karşısına tüm içtenliği ve duygusallığıyla yazdığı I Hold You Child şarkısıyla çıkıyor. Mark Klasfeld yönetmenliğinde çekilen klibe hayran kalacaksınız. Bu vesileyle tüm dünya çocuklarını sevgiyle kucaklıyorum. Hepsi bizim çocuklarımız. Hepsine sevgilerimi yolluyorum. Zarema ve I Hold You Child karşınızda.
I can hear your little heartbeat. I will cover up your eyes not to see. On the train, in the dark, I can bear to see you frightened. I'll protect you, my child. You should know the world is praying. I hold you, child, skies on fire. Overnight our fragile lives can crumble. I pray, my child, that after sirens we'll go home.
Ben de savaşlar verdim de yenilmedim. Seda Sayan ve Tan Taşçı düeti Kızılca Şerbet tüm dijital platformlarda yerini aldı. Sözü ve bestesi Tan Taşçı imzası taşıyan Kızılca Şerbet'e hayran kalacaksınız. O zaman Seda Sayan ve Tan Taşçı karşınızda.
Ben ne savaşlar verdim de yenilmedim. Olan sana oldu, kaldım mı bensiz? Hiç görülmemiş kadere direndim. Dönerse benimdir, dönmezse bensiz. Bugün senin ocağına düştüm. Oysa ne değerler Sevdim de kendimden geçtim. Kızılca şerbetler içtim. Ne fark eder artık yeter. Tükendiyse zaten biter. Zorla kader yazmak.
Türk sanat müziğinin klasikleşmiş eserlerine farklı ve modern bir soluk getiren Seda Yüksel bu kez Sen Hep Beni Mazideki Halimle Tanırsın isimli muhteşem esere farklı bir yorum getirdi. Merak ettiniz değil mi bu muhteşem yorumu? O zaman Seda Yüksel sizlerle.
Sen hep beni mazideki halimle tanırsın. Sen hep beni mazideki halimle tanırsın. Hala bilirim.
Yaz geldi geliyor, içimiz kıpır kıpır, şarkılar fıkır fıkır, elbiseler şıkır şıkır. Süreyya Ayvazova da bu yaza Çıtı Pıtı isimli şarkısıyla damgasını vuracak. Merak ettiniz değil mi? E hadi biz de o zaman dans edelim Süreyya'nın şarkısında. Süreyya Ayvazova karşınızda.
Tam çıtı pıtı tam çıtı pıtı tam star değil mi tarzımız canlı cıvıl. Hallolur işler tıkır tıkır, güneş gibi parlarım ışıl ışıl. Tam çıtı pıtı tam çıtı pıtı tam star değil mi tarzımız canlı cıvıl. Hallolur işler tıkır tıkır, güneş gibi parlarım ışıl ışıl. Üstümde başımda pırlanta bol, yürürüz caddede yüksekte mol. Çok komik onlar boş yapıyor, canavara dönüşüp paralanıyor. Sprite, Lime, İstanbul, Big Life, baş başa geceler sosyete. Hi guys, time no no, aynı lolo. Takılmasın aklın Jüpiter'den, soğuk egzeri dolansın azilerden. Renkleri canlı, farklı bir tonda poz veriyoruz, hadi kadrajı bozma. Tam çıtı pıtı tam çıtı pıtı tam star değil mi tarzımız canlı cıvıl. Hallolur işler tıkır tıkır, güneş Gibi parlarım ışıl ışıl. Tam çıtı pıtı tam çıtı pıtı tam star değil mi tarzımız canlı cıvıl.
Hande Ünsal müzik kariyerini ilk albümü Halim'le taçlandırdı. Halim'e bayılacaksınız ve Hande Ünsal'ı buradan kutluyorum. Çünkü harika bir albüm yayınladı. Dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili Top 5 izleyicilerim. Şimdi Hande Ünsal ve Halim'le sizleri baş başa bırakıyorum.
Yanıyoruz aslında bir delilik bu, hani yenilir yutulur değil ah bu. Körüyü bırak ne olur gönder canım bahara bir yol ya da bir içim su. Hepi topu gördüm bir kere ama yedi mührü şu canım küle döndü. Ah buldu da beni serseri bir kurşun. Ah iki gözüm zindanına düştüm. Kaldım ya ellerde, bazı hayallerde, aşkım feryadım duyulmaz mı? Tatlı rüyalar ve acı bedellerle ben hazırım canım uymaz mı? Kaldım ya ellerde, bazı hayallerde, aşkım feryadım duyulmaz mı?
Sevgili müzikseverler, harika ve bomba bir programın yine sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve saatte, yani Cuma saat 16'da görüşmek dileğiyle hepinizi sevgiyle kucaklıyorum ve bu hafta sizlere muhteşem bir rap şarkıyla veda ediyorum. Haftaya görüşürüz. Sevgiyle kalın.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Ben de gili kevlar mitril, sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsumatrisim ol, her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da ıkınanlardan mısın? Kulağına dandik müzik takınanlardansın. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep. Yavaş söylesem Yarayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. İki kere iki ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz. Öğrenebildim mi velet? Rap harekettir ve de politiktir. Bunu hazmedemiyorsan Arda hitlist, çoğunuz misfit. Karalara mer yeri sen yine hittis. Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese kumpas kur bak uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapat ben topatan. Kalk gidelim benzini koy boy bir de sohbeti kes kalk hadi kovboy. Seni sevmedi rap yetmedi goy goy. Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar gider hepinize yola barikatlar. Yeni setler yeni barajlar ve yeni sesler. Yeni karakter ve yeni tipler. Yeni taraftar ve yeni bitler. Geri dönüş yok mu bizi kitler? Ne yapacağız şimdi bilmem. Durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin. Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim. Herkes bıkmış kısmen bakın. Sol kanattan hiç bitmez akın. Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın. Bak bu tarz benim patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi. Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri, bu gerilim hep benim hem de tertemiz. Yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa.